Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün oynanacak olan 2 Ağustos 2023 tarihli öncelikli Şampiyonlar Ligi rövanş maçlarıyla ilgili sizinle beraber olacağız. Tahminlerimizi vereceğiz. Tahminler gelecek ama bu video biraz daha uzun sürecek, kusura bakmayın. Çünkü diğer maçları da değerlendireceğiz. İlk olarak gece olarak canlı yayın açmadık. Fenerbahçe Zimbru Fenerbahçe maçı sonrası Fenerbahçe 4-0 kazanmayı başardı. Burada kadroda rotasyona gittiler. 2 gol Batshuayi attı. Tadic de ilk golüyle tanışmış oldu. Ferdi'yi oynatmaması gerekiyordu ama yine bir 50 dakika oynattı. Sonra Oosterwolde girdi. Mert Hakan'ın ve İrfan Can'ın özel oyunlarıyla birlikte ve İsmail Yüksek'in çok güzel performansıyla birlikte Türklerin de potansiyelini görmüş olduk. Takımdaki Türklerin. Defansta Serdar Aziz Luan Peres ikilisi oynadı. Ve daha farklı olabilecek maçı hızlı bir şekilde yine de bir 4-0 kazanmış oldu. İki maçta 9-0'lık bir iki galibiyetle Türkiye puan açısından kazandırmış oldu Fenerbahçe. Güzel maç oldu. Detaylı bilgiye girmeyeceğim. Çoğunuz dinlemişsinizdir. Herkes konuşuyor. Ama özellikle tabii ki burada biraz Batshuayi'yi ve biraz da Türk performanslarını görmüş olduk. Tabii ki Jack oynamadı. Tadic'i de öne çıkartmak lazım. Bütün maç oynadı. Yine etkisini gösterdi ve ilk golünü atmış oldu. Oradan geçiyoruz. Video fazla sürmesin diye. Öncelikle 2 Ağustos maç tahminlerini vereceğiz ve bir kupon olarak size vereceğiz. Sonra da tabii ki Galatasaray maçını değerlendireceğiz.
İlk maçımız Azerbaycan kardeşlerimizin, dostlarımızın umduğum kadarıyla umarım ki tur atlarlar. Karabağ Rakov maç. İlk maç 1-1 bitti. Şimdi Azerbaycan'da oynanacak, Karabağ'da oynanacak. Polonya temsilcisi güçlü bir takım. Bir ilk çifte şans Karabağ umarım bu maçı kazanır ve tur atlar. Bir ilk çifte şans 1.30 orandan öneriyorum. Polonya'daki maçta da Karabağ gücünü gösterdi. Geliyoruz ikinci maça. Genk Servette maçı. Belçika İsviçre. Komşu ülkeler. Genk Şampiyonlar Ligi'ni istiyor. Güçlü takımları var. Servette'de de var. İlk maç 1-1 bitti. Genk ikinci maçta Belçika'da işi bitirecektir. Genk kazanır diyorum ve tur atlar. 1.50 orandan Genk'e güvenebilirsiniz. Üçüncü maça geliyoruz. Maccabi Haifa Şerif Tiraspol. İlk maç zor da olsa Şerif Tiraspol 1-0 kazanmayı başardı. Bu maçta da en azından bir beraberlik alır. Şerif Tiraspol, Maccabi Haifa zorlanır. Kazanabilir de uzatmaya da gidebilir ama yüksek orandan beraberlik öneriyorum, deneyebilirsiniz. 4.50 gibi güzel orandan. Geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maçımız Molde Hik Helsinki Finlandiya. Rahatlıkla Molde kazanır. Oran 1.20. İsteyen handikapta kullanabilir. Molde bu maçı rahatlıkla alır. Norveç Finlandiya'ya karşı. Geldik 5. maça. Galatasaray Žalgiris. Vay Galatasaray vay. İlk maç 2-2 bitti. Biliyorsunuz. Şimdi burada 5-0'lık fark gelir mi? Gelebilir. Ama pek emin değilim. Tabii ki seyircisi önünde gelir. Tur atlar Galatasaray. Kazanır. Farklı kazanamasa da bir şekilde bu maçı kazanır. 2 farklı, 3 farklı, 5 farklı olmasa da. Handikaplı 1. Handikaplı. En az bir iki farklı Galatasaray kazanacak. Kullanabilirsiniz. Oranı 1.30. Sağlam olarak öneriyorum.
Geliyoruz kadroya ve biraz transferde konuşacağız. Muhtemel kadrosu Galatasaray bu maçta. Muslera, Sacha Boey, Nelson, o kadar hata yapan Nelson, Abdülkerim, Angelino. Ortada Torreira'nın oynaması muhtemel. Bu maçta Mitso oynayacak. Berkan'ı koymazlar gibi düşünüyorum. Ön tarafta Kerem, Mertens, Zaniolo ve yeni gelen Cedric Bakambu. Bu tür bir kadroyla çıkarlarsa, çıkabilirlerse tabii ki orada Mitso'nun yerine Oliveira da olabilir. Son maçta performansı çok iyiydi. Torreira oynarsa tabii, oynamazsa Oliveira olur. Farklı bir galibiyet alır Galatasaray. En az iki farklı kazanır. Özellikle yeni gelen Cedric Bakambu'nun performansına göre, Mertens'in paslarına göre Kerem de aktif olur. Seyircisi önünde Zaniolo da gol atar. Onları öngörüyoruz. Tabii ki umarız dediğimiz çıkar. Maç sonu yayını yapamadık Fenerbahçe maçı sonrasında ama yarın Galatasaray maçı sonrasında maç sonu yayını yapmaya çalışacağız. Canlı yayını. Şimdi gelelim başka olaylara. Fenerbahçe'de transfer açıklaması oldu son dönemde. Zayt 3 yıllık imzalandı. 3 yıl daha Fenerbahçe'de. Rakamlara girmeyeceğim. 5 milyon falan. Sonra Mert Müldür geldi Fenerbahçe'ye. Güzel transfer, güçlü transfer. Eğer bir form yakalarsa genç oyuncu orada hem Türk rotasyonu açısından hem bek, sağ bekte bir alternatif açısından güçlü oyuncu. Umarız form yakalar ve gücünü gösterir. Eski gücüne döner. O taraf okey. Bu video yapmadan önce Kerem Demirbay havaalanına indi. Ve Galatasaray'la imzalayacak. O da Türk statüsünde oynayacak. Şimdi aradaki farka bir bakın.
Bir taraf Zayt'la imzalıyor. Birkaç yıldır Fenerbahçe'de daha 3 yıllık imzalanıyor. Oynayacak mı da belli değil. Mert Hakan'ın, İrfan Can'ın bu performansı devam ederse Zayt nerede yer bulacak o da belli değil. Hatta İsmail Hüseyin bu performans devam ederse onunla 3 yıllık imzalanıyor. Diğer tarafta Galatasaray Kerem Demirbay'ı getiriyor. 8 numaraya. 10 numaraya diyebiliriz. 6 numara diyemem. Biri Bayer Leverkusen'den geliyor. Almanya milli takımında oynamış ve o seviyelere gelmiş bir oyuncu. 30 milyonluk transfer yapmış bir oyuncu Kerem Demirbay. Türk statüsünde. Türkçesi de gayet iyi. Başka Türkler gibi değil yani. Öyle diyelim. Diğer tarafta Fenerbahçe Zayt'le anlaşma yapıyor. O da bir 8 numara. Ama Slovenya milli takımında da belirsiz ne kadar oynar ne kadar oynamaz. Fenerbahçe'de performansı belirli. İtalya'nın düşmemeye oynayan takımlardan gelen bir oyuncu. Aradaki farkı görüyorsunuzdur. Böyle şampiyon olmak zor. Sadece 2-8 numarayı karşılaştırıyorum. Kerem Demirbay hevesli geldi. Havaalanından konuşmalarından da belli. Çok güzel performanslar sergileyecek Galatasaray'a. Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne çıkması öncelikli. Sonra da tabii ki orada da başarı gerekirse Avrupa Ligi'nde, Konferans Ligi'nde Türkiye açısından da puan olarak başarı sağlaması gerekiyor. Türkiye Ligi açısından da Kerem Demirbay çok önemli bir transfer Galatasaray açısından. Fenerbahçe ile kıyaslamıyorum bile. Zaha'yı geçelim. Cedric Bakambu'yu geçelim. Göreceğiz onu bugün. O da önemli oyunculardan biri olacak. Icardi'nin alternatifi olarak gözükse de çok daha hareketli ve oynak bir oyuncu. Forvet oyuncusu. Hücum oyuncusu.
Yani anlayacağınız bu. Galatasaray iyi yatırımlar yapıp doğru oyuncuları seçip daha da transfer olacak. Belki zarara girerler, belki şunu bunu yaparlar ama doğru transferler yapmaya devam ediyorlar. Erden Timur da sonraki başkan olacak Galatasaray. O yolda ilerliyor zaten. Ştafetayı diyoruz biz. Şeyden alacak. Dursun Özbek'ten. Bu videomuz böyleydi. Son olarak hızlı bir şekilde tabii ki Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Umarız kazanırlar. Farklı bir şekilde kazanırlar. Rakipleri de belli oldu. Olimpija Ljubljana. Ludogorets olmadı maalesef. Ludogorets olsaydı Ludogorets hakkında detaylı bilgi size verebilirdim arkadaşlar. Eğer de çok istek gelirse yorum kısmında yazabilirsiniz. Eğer yine de istek varsa Ludogorets hakkında detaylı bilgi size bir videoyla sunarım. Yorum kısmında isteklerinizi yazın arkadaşlar. Geliyoruz sağlam kupona. Sağlam kupon önerim şöyle olacak. Genk Servette İsviçre Belçika'ya karşı. Belçika ev sahibi. İlk maç 1-1. Genk kazanır ve tur atlar. Molde HJK Helsinki iki Skandinav takımı. İsveç ve Finlandiya. İsveç kazanır. Yani Molde kazanır. 1.20 oran. Sağlam olarak. Galatasaray Žalgiris en az bir handikaplı Galatasaray kazanır. En az 2-0, belki 3-0, 2-1, 3-1, 2-1 diyorum. 3-1, 4-1, 5-1 farka gider büyük ihtimalle Galatasaray. En az iki farklı Galatasaray kazanır. Bu üç maçı kullandığınızda yaklaşık 3 orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. 2 Ağustos'un sağlam kuponu budur.
Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınızı yorum kısmına yazın. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. Ve imkan olursa Galatasaray maçından sonra maç sonu videosu canlı yayında da karşınızda olmaya çalışacağız. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.